Körüklük'ten herkese günaydın. Bugün sizlere eskilerle yenileri kıyaslama şansı vereceğiz. Tüketim toplumu elimizden neler almış, neler vermiş, bunları kendimiz düşüneceğiz. Evet, bir zamanların patates ekilen küçük tarlası. Bu köşede bir nar. Burada yine öyle. Burası bir narlık. Görüldüğü gibi. Evet arkadaşlar, şimdi asıl ilginç olan şu. Burada görüyoruz kaya yaprağı dediğimiz bu bitkiyi. Bu bitki zaman içinde aşağıdan çıkarak ağaçları esir alıyor. Evet. Yürüyoruz. Yine buraya geliyoruz arkadaşlar. Bu harika bir incir ağacı. Ama artık kaya yaprağı görüyorsunuz, bunu esir almış. Ee, anlayabildiğime kadar, dallarından anlayabildiğime kadar bu demir kara, yani siyah bir incir ve kaliteli bir incir. Ve çocukluğumdan hatırlıyorum bu komşularım, burası yanılmıyorsam halamgillerindi. Ve aşağısında komşularım da var. Bu siyah bir incirdi. Yok olmuş. Burası gündoğmuş şartlarında inanılmaz büyük bir tarım arazisi. Buralara domates ekilirdi, patlıcan ekilirdi. Yine görüldüğü gibi aşağı tarafı esir alınmış bir nar ağacı. Şimdi buradan devam ediyoruz. Burada bir erik ağacı. Narlar burada. İncir ağacı. Ve yürümeye devam ediyoruz. Bura eskiden sulanırdı arkadaşlar. Buralarda sular vardı. Belki otuz senedir artık kimse gelmeyince büyük dedelerimiz doğadan almışlar, doğa tekrar geriye aldı. Evet, burada bir böğürtlen. Devam ediyoruz. Arazi devam ediyor. Yaklaşık bu tarla yedi sekiz yüz metrekare ve altları da var.